Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri tanıyarak programımıza başlayalım.
Efendim ben Mahmut Yalçınkaya, Yalova Şehir ve Şehirlik Ofislerinin brokerıyım.
Teşekkür ediyorum. Biraz da sizleri tanıyalım.
Efendim hoş geldiniz. Ben İsmail Tütün. REMAX Şehir bir ve Şehir iki Ofis Broker'ıyım. on dört yıldır sektörde hizmet vermekteyiz.
Aslında bu sektörde tecrübelerle birlikte ilerliyoruz. Fakat vakit kaybetmeden ben direkt hizmetlerimize değinmek istiyorum. Tam olarak vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Yalova'da, daha doğrusu Marmara'nın güneyinde Altınova'dan Armutlu'ya kadar gayrimenkul sektörü ile ilgili alım, satım, kiralama, doğru yatırım konularında müşterilerimize şeffaf, güven temeli üzerinde oluşan bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Sunuyoruz daha doğrusu.
Çok teşekkür ediyorum. Peki lokasyon olarak tam olarak neredeyiz? Yani bizler şu anda neredeyiz?
Şu an Çiftlikköy'deki ofisimizdeyiz. Diğer ofisimiz Yalova merkezde.
Çok teşekkürler bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.